Kalplere yara çalan, canı bedenden alan Tanrı diye paraya tapan sır olmuşsun. Bir gün usanacak, döneceksin geri, sana uzanmaz ki kırdığın aşk eli. Anlamaz ki kimse seni, tüm hayatı yalan olan sır olmuşsun. Ah, ral da ra ra ri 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 ram, ral dal dal da ri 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 ram, ral dal da ram, la ra ra ram, la ra ri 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 ram, da ra ri ram, da ra ra ram. Kalplere yara çalan, ah canı bedenden alan Tanrı diye paraya tapan sır olmuşsun. Seni dünyalara değişmem derdin, aşk çölünde susuz bırakıverdin. Böyle miydi senin sevgin? Tüm hayatı yalan olan sır olmuşsun. Ah.